Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz, ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün baştan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Masomo bizlere cevap verdi arkadaşlar. Yani Masomo biliyorsunuz bir önceki videomuzda Masomo ile ilgili bir video çekmiştik arkadaşlar. İşte oyunda güncelleme getirilsin, şu şu özellikler eklensin diye. Masomo, sevgili Masomo da bizlere yanıt verdi arkadaşlar. Biliyorsunuz Discord yöneticisi Rae ile iletişimimiz var arkadaşlar, işte YouTuber'lar olarak. Ben Rae'ye söylemiştim işte Discord'da yetkilileri atar mısın bu videoyu tarzında. O da sağ olsun attı arkadaşlar. Şöyle bir cevap geldi. Yani Rae yazmadı bunları. Direkt olarak Masomo'nun yöneticileri yani yetkilileri yazdı arkadaşlar. Bakalım. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse ben de demiştim inşallah sesimizi duyarlar vesaire demiştim. Eşleşme sistemi ile ilgili ikinci çeyrekte bir şeyler yapacaklar demiş arkadaşlar. Yani bu ikinci çeyrek ne zaman oluyor hiçbir fikrimiz yok, bakalım. Yani ikinci çeyrek çok yakın bir süre olursa gerçekten güzel olur arkadaşlar. Hile ile ilgili olarak da ikinci çeyrek, yani yine ikinci çeyrek demiş ya, bakalım abi ikinci çeyrekten kastın ne acaba? Onu merak ediyorum açıkçası. Etkinlik sistemi için yüksek seviye için değişiyor demiş. X seviye karakter ile gir etkinlikler olacak demiş. Yani mesela etkinliklerde şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Etkinliklerde mesela şöyle bir etkinlik şey olsun arkadaşlar. Şöyle karakter seç diyecekler mesela. Tarafını seç diyor ya. Burada mesela golem gibi görün arkadaşlar. Burada da antik golem işte uzaylı ordu ya varsayıyorum arkadaşlar. Birinden birini seçerseniz başka etkinlikler olacakmış ve ödüller daha iyi olacakmış açıkçası. Yani iyi olur bizim için, bizler açısından iyi olur ve maçın oyuncusunda değişecekmiş arkadaşlar. Güncelleme olacakmış maçın oyuncusunda. 1-2 haftaya maçın oyuncusunun temasını değiştirecekler, işte ödülleri değiştireceklermiş. Bakalım. İnşallah dedikleri gibi olur. Yani mutluyuz arkadaşlar. İnşallah dedikleri gibi olur dediğim gibi. Hakkımızda hayırlısı olsun. Biliyorsunuz bu oyunun içerik üreticilerinden biz kaldık yani. Çok yani sayılacak kadar yani fazla değil, çok az abi. Yani şöyle bilemedin 4 kişi 5 kişiyiz arkadaşlar. Daha azız hatta. Yani 3 kişi falanız yani. İnşallah dedikleri gibi olur. Oyun ileriye yönelik bir değişim olur. Oyunun temasını değiştirirler. Mesela ben baştan söylüyorum, Kafa Topu 1'de bir sürü mod vardı işte ateşli top falan fistan. Maçın sonuna kadar ateşli topla oynuyorsunuz mesela. Örnek veriyorum. Ya onun gibi böyle değişik modlar getirilirse çok daha iyi olur. Zaten Kafa Topu 2 ilk çıktığında şöyle mesela etkinlik karakterin yerinde başka bir şey vardı, mod vardı. Ateşli top modu vardı. Ya onun gibi olabilir. Mesela insanların keyif alacağı bir şeyler olabilir. Ve bir kardeşimiz şey yazmış bana, işte abi demiş Masomo Dolara göre fiyatları değiştiriyor. Ama arkadaşlar yani her ülkeye göre fiyatlandırılırsa bu market yeri gayet güzel olur. Mesela arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizim mesela abi 300 lira diyor ya, onların arkadaşlar örnek veriyorum 300 TL ne kadar yapıyor? Yani 10 liradan hesaplasak yani 20 dolar falan yapıyor. Onların 20 TL'si arkadaşlar, öyle söyleyeyim mesela. Sezon bileti mesela bizim 170 TL. Onların 10 doları, 10 lirası bize göre 10 TL'si. Yani çok ucuz abi onlarda, çok ucuz. Yani bu fiyatlandırmalar çok ucuz. Yani insanlar alabiliyor yani. Onun dışında başka bir şey yok yani. Bu çarkada güncelleme gelmiş bu arada. Yani değiştirmişler. Salı gününe özeldi büyük ihtimalle. Arada şurada 2000 elmaslık bir kazı kazan var. Ben 150 elmas almıştım. Kaç elmas çıkmıştı? 200 elmas çıkmıştı. 50 elmas oradan kar etmiştik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Paketlerde bir değişiklik yok. Yani inşallah şu efsanevi paketlerden verilen elmaslar yani yükselir. Çünkü 13 elmas. Eskiden 48 elmas alıyorduk biliyorsunuz bundan. Bakalım. Yani güzel. Yani oyunun bakalım temasıdır falan fistan değişirse güzel olur. Ya antrenörler bence güzel. 200 elmasa 500 taraftar alıyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bence. Bu antrenörler güzel ama paralı olanlar bir tık fazla gibi. Gerçekten bir tık fazla gibi ve yani güç bakımından da düşük. Sadece taraftar için alan vardır. Başka alacak insan düşünmüyorum yani. Destansı antrenör mesela 600 TF veriyor. Yani 50 lira vereceğine şunu alsan daha mantıklı arkadaşlar. Daha karlı. Yani 200 elmasa daha karlı. Çünkü 50 lira bence çok fazla yani. Onun dışında başka bir şeyler yok. Bizim dediğimiz şekilde olursa arkadaşlar mesela hani şu karakterin mesela son seviyesi 1200 kartı açılıyor ya, onu bir 700-600 kartı yapsalar yani mesela örnek veriyorum çok daha iyi olur. Sadece destansı değil yani efsanevi karakterler daha fazla aslında destansıya göre daha fazla kart istiyor. Ya onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Oyun aynı şekilde devam ediyor. Bakalım Masomo bizlere bakalım bir yenilik falan fistan getirilirse çok güzel olur. Oyun belki bu pandemi dönemindeki prime dönemine dönebilir. Çünkü Ramazan ayı arkadaşlar, Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan ayında biliyorsunuz çok online oyuncu sayısı artıyor, yani online sayısı artıyor Ramazan ayında. Ama bu okul açıldıktan sonra mesela örnek veriyorum Eylül'ün sonuna doğru aktiflik düşüyor ve bize de yansıyor açıkçası. Çünkü mesela birkaç ay önce fark ettiniz mi bilmiyorum. Benim izlenmelerim daha kötüydü, daha düşüktü. Ama mesela şu an daha iyi ilerliyor. Ya bu da Online sayısına göre mesela abi insanların sınav haftası, sınavda ne yapsın yani Kaan Gamez kanalımı izlesin, anladınız mı? İnsanlar gider sınavına çalışır. Yani onu anlatmaya çalıştım. Mesela Ramazan günleri yayın yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ramazan günleri gece böyle gece yayınları falan takılacağız yani arkadaşlar. Sizleri yalnız bırakmayacağım yani Ramazan ayında da. Ben aslında arkadaşlar biliyorsunuz bende rahatsızlık var. Diyabet 2'yim arkadaşlar. Ben oruç tutmak çok isterdim fakat ilaç kullanıyorum yani bundan dolayı tutamayacağım yani. Ama sizler yani yayındayken falan sakın ama sakın su içmek yok arkadaşlar. Yemek yemek falan biliyorsunuz zaten abi. Ama tutabilirsem doktorumdan yani izin alırsak tutarız yani arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen yıl ben hastanede kalmıştım. Bir iki hafta süreçte video atamamıştım yani. Telefondan atmıştık abi. O günleri hala hatırlayanlar var mı? O günler bir 1500 abone, 2000 aboneye yakındık. Şu an 4600'e yakınız, 4500'e yakınız abi. Yani çok ilerleme var. Benim köpek yine çıldırdı. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, geliyorum şu köpeğe bakayım. Evet arkadaşlar, kaçağı yakaladık. <laughs> Şöyle göstereyim, gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Şöyle. Kızım. Kızım. Gel gel gel. Ama kendini göstermiyor arkadaşlar yani. Gel gel gel. Pati verme kanka, pati verme. Bir videoda yansırsan çok seviniriz yani bak. Evet. <laughs> Seni yerim, seni yerim. Evet. <coughs> Evet, buraya kadar izleyen varsa bu arada yorumlara portakal yazarsa arkadaşlar sevinirim. Portakal benim köpek ismi, köpeğin ismi arkadaşlar. Bakalım saatlerimiz bir saat sonra video yüklemen gerekiyor. Canlı yayın gibi oldu yani, çok kısıtlı bir zamanımız var. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet. Kızım gitti yattı. <laughs> Ya arkadaşlar köpek beslemek çok yani zahmetli bir iş ya, ama çok hani bağlanıyorsunuz, köpeğe bağlanıyorsunuz, anladın mı? Mesela benim köpeğim yaklaşık 3 seneye geçiktir bizde. Gerçekten yani insan bağlanıyor. Mesela bir şey alacağız. Hadi dur portiye de alalım diyoruz mesela. Yani onları da, hayvanları da arkadaşlar sevin. Mesela hani evde bakamıyorsanız bile dışarıdayken hani arkadaşlar mama alacak gücünüz yoksa bile dışarıda mesela yemek yediniz artık kaldı. Mesela kediler çok şey sever. Tavukların işte kemiklerini çok sever. Ama köpeklerde sakın ama sakın köpeklere vermeyin. Kemikleri işte balık falan vermeyin arkadaşlar. Tavuk aromalı mamalar var. Onlardan verebilirsiniz ama dediğim gibi bu kılçıktır falan. Hani benim veterinerim almadan önce bana çok tembih etmişti arkadaşlar.
Eğer bakıyorsanız köpeğinize sakın ama sakın vermeyin. Zaten ev yani köpekler evden bir şey yiyince ishal oluyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ishal oluyorlar. O yüzden mamasından eksik bırakmayın. Arada bir kaçamak yapabilir tabii ki de. Öyle yani. <clears throat> Vallahi arkadaşlar çok değer veriyoruz. Her gün günde 2 defa çıkartıyorum dışarı. Benim için de yani köpek zaten evde olmaz. Ya kedi kendini, yani kedi evde kendi kendine hani yaşayabilir ama köpeğin dışarıda bir sosyal hayatı olması gerekiyor. Yanlış yani veteriner arkadaş varsa aranızda yanlış söylüyorsam kusura bakmasın. Ama ben böyle biliyorum. Böyle, böyle öğrendim yani. Köpek sosyal, yani köpekler sosyal bir hayvan. Ama kediler öyle değil. Mesela kedileri bir hafta böyle maması falan olsun. Evinde maması sınırsız, maması sınırsız, suyu olsun. Evde kendi kendine yaşar. Evde kendi kendine yaşar ama köpekler öyle bir hayvan ki yani arkadaşlar evde yaşayamıyor. Ben çoğunlukla zaten bahçede bırakıyorum. Sabahtan beri bahçedeydi zaten arkadaşlar. Öyle yani sizlerin de bu arada köpekleri işte hayvanı falan var mı? Yazın bakalım yorumlara. Benim işte Golden Labrador, bu arada cinsini merak eden varsa Golden Labrador. Evet. <clears throat> Bu arada yine Konyaspor klanından geldim. Evet hadi bakalım. Ay. Evet hadi bakalım Kavkurt. Selam olsun kral ya. Salalım ya. Kanka salalım ben sana ya. Selam olsun. Yani değişik değişik emoji atmadı. Bu maç hakkındır kral yani. Evet. Onun dışında Ramazan ayında dediğim gibi yayınlarımız, videolarımız devam edecek. Ramazan ayına özel canlı yayınlarımız 6 saat yapacağım yani arkadaşlar, emin olun. Zaten zamanım bol. En azından sizleri böyle mutlu ederim. Yani zaman geçer, anladınız mı? İnsan mesela yani ben eskiden tutuyordum bu şeker hastalığı yani gelmeden önce, yani olmadan önce tutardım arkadaşlar. Orucumu falan yani hiç tutmamazlık yapmazdım. Ama işte günde bir defa, pardon günde 2 defa hap içiyorum arkadaşlar. İşte o sıkıntı yani. Hap içmezsem şeker kontrolsüz, dengesiz gider yani. O yüzden ya Allah'a şükür bunlara da yani buna da şükür arkadaşlar. Çünkü tıp 1 olsaydım eğer bu bazıları diyor tıp 2 ile tıp 1'in arasında ne fark diyor var diyor. Arkadaşlar tıp 1 olsaydınız ömrünüzün sonuna kadar şeker hastası olurdunuz. Yani iyileşebilme imkanınız yok. Ve tıp 1'de yemek yemeden önce iğne vurulursunuz arkadaşlar. İnsülin vurulursunuz. Ben sadece akşamları sabah yemek yemeden önce bir ilaç içiyorum. Akşamları da ilaç içiyorum. Bir de akşam saat 9 gibi Lantus diye bir şey var. O da 24 saat dengede tutuyor şekeri. Ya Allah'a şükür arkadaşlar o Lantus'un mesela dozunu ilk şekere Hastalığına bulaşınca ilk 46 dozda vuruyordum. Şu an 6 dozda vuruyorum arkadaşlar. Çok büyük bir fark var. Allah'a şükür bakalım birkaç yıl içerisinde atlatabiliriz arkadaşlar ama tıp 1 olsaydım dediğim gibi. Mesela benim amcamda da tıp 1 hastalığı var, rahatsızlığı var. Benim halamda da var. Yani genetik olabilir. O yüzden yani sıkıntı yok. İnşallah bir şey yani ama işte dikkat etmek de şart yani abi. Evet, Hüküm Lord'u geldi bu arada kanka. Hüküm Lord'u biraz sıkıntı gibi ama <laughs> seviyesi düşük. Aga be. Aga be. 4-0 oldu. Kanka bir 5. golümüzü yazarsak sana şöyle güzel. Seni bir kaçırtabiliriz ya. Abi küfür et. <laughs> Buna gol attırmazsak kaçar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Ve kaçacak mı? Yok, kaçmaz bu rakip ya. Bir gol attırmamız lazım rakibimize. Ya bir iki gol daha deneyelim. Bakalım kaçar mı? At bakayım kral. Heh, kaçacak. Bakalım kaçıyor mu? Yok, kaçmıyor. Ya kaçmaz. Böyle insanlar böyle deli eder yani o insanı. At kanka. Tamam. Belki bir gol yiyip çıkabilir. Yani şeref golü manasında. Yok kanka. Bunlar yani çıkmaz. Böyle insanlar çıkmaz yani. Bakalım. Ya oyun gerçekten böyle yılbaşı yani pardon Ramazan ayı yaklaşıyor ya, bir açıkçası bir etkinlik olursa arkadaşlar, etkinlik gelirse ya bilmiyorum, bu eşleşme şeyi var ya arkadaşlar, bu eşleşme sıkıntısı. Yani eşleşme yapılmaz, insanlar yapamaz. Bu da güzel bir şey aslında. İnsan tek girerse kazanabilme imkanı, şansı daha çok fazla var. Yani bazı insanlar <laughs> bizim gibi eşleşme yaparak etkinlik kazandık zamanında. Yani çok ben kazanmadım açıkçası ama çok desteğim oldu. Çok insanlara destek verdim zamanında. Saatlerce Discord'daydık mesela. Öyle yani arkadaşlar. Ama işte Masomo geçen yıl ben tam gireceğim zaman etkinliğe girecektim ben. Bizim Mesut abi Voltagex. Mesut Bal abimiz. Hala hesabı buradadır. Yani bu şu hesabı Masomo. Bak bak. Bak şu hesabı bana attınız ya. Gerçekten. Ya bak bu oyun yani oyunun en nadir yani çok para harcadı Mesut abi. Yani hala konuşuruz bu arada Ankara'da. Real'de de görüştük Mesut abiyle. Öyle bir insandır ki çok efendidir. Yani beyefendidir yani gerçekten. Mesut Bal abi bu arada. Yani şu hesabı banlamaları gerçekten trajikomik bir şey. Öyle.
Hani başka insan yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu hesabı banladılar ya. Acaba bunları niye banlamıyorlar? Bunlar mesela yani örnek veriyorum. Yani bot dondurma hilesi kullananlar niye ban yemiyor bu hesap yedi? Bilmiyorum. Yani adaletsizlik burada var zaten. Bir şeylik var. Yani inşallah ben Masomo ile görüşeceğim. İnşallah bu hesabı da banını açtırabilirsem açtıracağım abi Mesut abi. Rahat olsun için. Aylardan beri zaten hesap duruyor. Yapacak bir şey yok. Ya adam taraftar kasıyor. Yani adamın eğlencesine girdiği günde birkaç saat işte onu da adam şu an oyunu bile bıraktı arkadaşlar, biliyor musunuz? Oyunu bile bıraktı. Yani şu an 15. sıra hala bu arada. Bu hesap geçen yıl ben hatta video çekmiştim. Birinciydi arkadaşlar. Öyle. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz kanka. Videomuz 16 dakika olmuş. Güzel. Konuştuk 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 bakalım. Şimdi şöyle bir ücretsiz şarkımız var. Onu boş verin. Kazı kazanlarda bir değişiklik var mı? Hemen bakalım. Süper kazı kazan. Evet. 7,5 dakika diyor. Bu 15 dakikaydı eskiden. Lan insan bu buradan da mı kısar ya? Abi her şeyden kıstılar ya Masomo. Her şeyden kısmışlar abi. Bak 10 tane büyük kale güzel. Bu arada benim özellerim bitti mi? Vallahi ayla hesabı aldığımdan beri özel güç almadım. 900 tane kalmış. Şunları alalım biraz. Yani şu zaten özel güçlerin elmas sayısı çok trajikomik bir şey. 30 elmas 10 tane buzlanma. Sıkıntı yani. 1400 varmış. 2200 ya bu zaten ben fazla oynamıyorum. Bunlar bana yeter abi, yeter. Yeter de artar. Adam olanı çok bile. Evet şu Ferhat abi şu 3x'i görünce <laughs> çıldırıyor arkadaşlar. Ferhat abinin kanalını biliyorsunuz, Followers. 2x yok. Yani 3x yok hesapta. Öyle oynuyor. Bir de avcıları çok. Ferhat abinin düşmanı çok. Böyle avlıyorlar adamları. Ya bu arada arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Videolarımda herkes yazıyor. Abi işte diyor hesabımı hesabından arkadaşlık attım falan diyor. Arkadaşlar ben maalesef ki kabul edemiyorum. Eski hesabımda 1000 tane arkadaşlık vardı. Sattığım kişi hesabı satmıştım orada. Sattığım kişi de kardeşim diyor sosyale yarım saatte giriyor diyor. Bak bunu mesela bekliyorsun ya, bu 3 dakika 4 dakika oluyor çünkü arkadaşlık çok dolu olduğu için. Ya kardeşlerim ya maalesef yani kusura bakmayın yani kabul edemiyorum. Yani şuradaki isimleri söyleyeyim. Bunlar yani Ela, Zeytin Elegi, I love you, <laughs> Fırat kardeşim. Ya bu kardeşlerimizi Elanur kardeşlerimizi maalesef ki yani kabul ettiremiyoruz. Yani kabul edemiyorum yani maalesef ki. Evet öyleydi yani videomuz arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş kanka? 18 dakika olmuş evet. Sezon biletine bakalım. Ben almış mıyım buradan sezon biletini? Oo, yonca sandık diyor. Evet açalım mı? Kanka açalım yonca sandığı ya. Bakalım kaç elmas gelecek buradan. Çok merak ediyorum.
Tahminim ne gelir abi, gösterdi. Tam bunları diyecektim. Efsanevi falan verir diyecektim. 50.000 altın çöp. 20 milyon altınımız var. Efsanevi paket 70 elmas olsaydı idare ederdi. Şu an mesela çöp abi. 22 elmas yani. Hiçbir şey yok. Oyunda hiçbir şey değil yani 22 elmas. Öyle. Sezon bileti zaten yani çöp etmişler arkadaşlar. Lord Bot zaten bizde var mı Lord Bot? Var diye biliyorum. Ama şu retro yok ya. Tayfun abi bunu almamış. Hesabın eski sahibi. Tayfun abi almamış. Bunu alabilirim. Bilmiyorum. Yani almama da gerek yok aslında ama retro candır ya. Neyse arkadaşlar, bu şekildeydi videomuz. Masomo'ya buradan teşekkür ederiz. Biliyorsunuz yani Masomo benim kanalımı işte bütün kafa topu içerikleri çeken kanalları takip eden bir şirket. O yüzden oyunda işte beğenmediğiniz, sevmediğiniz bir yerler olursa, bir şey olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle ve bay bay.